Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanınız neler söyleyecek bize, hep beraber dinleyelim. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasıl ulaşabiliriz sorusu o kadar çok sık sorulmakta ki her videomda mutlaka dile getiriyorum. Aşağıda bıraktığım bir WhatsApp linki var. Tıkladığınızda oradan yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine yazarak ulaşım sağlamanız mümkündür bana. Şöyle ben herkese güzel bir hafta olsun temennisinde bulunmak istiyorum. Sağlığımız yeter ki yerinde olsun. Gam, keder, dert, tasa neyse sınandığımız sınavımız. İnanın bana geçecek. Sadece biraz sabır ve sağlığımızın kıymetini belki biraz daha bilmek. Şimdi ben fincanı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin inşallah diye kapatmaktayım arkadaşlar. Şimdi sizlerle paylaşıyor olacağım. Şurada gördüğünüz gibi geçmişinizde 1, 2, 3, 4, 5. Yani çok sık, hatta iki kişi kafa kafaya verilmiş. Şöyle yaparsam belki görebilirsiniz. Kafa kafaya vermişsiniz 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde defalarca belki sıkılmadan, yılmadan ya da korkmadan diyelim. Gitmek, tekrar tekrar denemek istemişsiniz. Denemişsiniz de arkadaşlar. Başarılı mı olunmuş? Bana kalsa kesinlikle amacınıza ulaşmışsınız. Bakalım neler söyleyecek falımız bizlere. Öncelikle fincanımı kapatırken izleyecek herkesin gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin niyetleriyle kapatmaktayım. Ve şimdi sizlere bakın, gördüğünüz şu yollar var ya, gördüğünüz üzere geçmişteki şuraya bağlantılı. O nedir? Ekim-Kasım ayı. Ekim, Eylül, Ekim diyelim biz oraya. Kasım ayına da geleceğim. Ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Bizi biz yapan şeylerin yaşanmışlıklarımızın olduğunu inanıyorum çünkü. <coughs> Geçmiş olsun dileklerinizi yazıyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Sadece buradan dönebildiğim için buradan da açıklama yapmak istedim. Hep ikili var. Bakın şimdi. Burada iki kişi kafa kafaya vermiş. Burada iki kişi kafa kafaya vermiş. Burada iki kişi kafa kafaya vermiş ve burada 1, 2, 3, 4. 4 hanesinizdir. Şurada bir de büyük var. O büyük sebeple bu 4 hanenin çatı da çıkmış net bir şekilde. Yani diyor ki bir de izliyor sizi. Küt burunlu, iri iri gözlü. Aslında her şeyin farkında olan ama hiç sus, yani sadece susarak cevap veren. Konuşmamış.
Uzaktan takip eden biri var. Bu olaylar ne olacak diye izliyor birisi. Bir büyüğün aracılığıyla bir toplanma durumu var. 4 tane 2 kişi var burada. 4 ayrı grup musunuzdur? İkişerli grup olmuşsunuzdur da acaba iki grup ikişer defa mı yapacaktır? Yoksa siz iki kişisiniz zaten ama 4 ayrı hamleniz mi vardır? İnanın bana kolektif olduğu için siz herkes kendi hayatına göre değerlendirsin. Ben fincanın bana verdiği rehberlik etmeye çalışıyorum şekillere. O yüzden ben burada 2, 2, 2, 2, 4 defa 2 görüyorum. Aynen. Ben dedim ki şimdi bu 4 tane ikişerli nedir? Karı kocasınızdır, 4 kardeşsinizdir. Herkes kendi hanesinde bu konuyu konuşuyordur. Ortadaki büyük olarak gördüğüm kişi de belki de miras kökenlidir. Anne babadır. İş yerinizdeki rakip arkadaşlarınızdır ve o bir büyük patrondur. Yani belki de eşiniz için hep birileriyle konuşuyorsunuzdur. Kafa kafaya verdiniz. 2, 2, 2, 2 görmekteyim. Ekim ayında ciddi bir sınavı geride bıraktığınızı söyleyebilirim ama en büyük kaygı ve karışıklığı Ekim'de yaşanmış. Şimdi o 4 defa dedim ya, 5 defa 2 kişi kafa kafaya vermişsiniz de gidiyorsunuz. Şimdi yine yol bağlantılı olduğunu gördüğüm için de ya iş değişimiyle ilgili danıştıklarınızdır ya da zaten mirasla ilgilidir ve 4 ayrı hane vardır. Ve bununla alakalı Ekim ayının şöyle bir curcunalımı, evet herkesin fikri evet. Yani böyle çoklu insanların fikirlerinin de çok olduğundan dolayı kafa karışıklığı yaşadığınızı görmekteyim. Ekim'in sonunda daha böyle bir kendinden emin birisi oluyor. İstemese de evlat kayıracaksa da kayıramamış. Hani çalışan kayıracaksa da patronunuz kayıramamış. Yani ya da siz o kadar azimle defalarca kez gidip gelmiş ya da yapmak için çabalamışsınız ki. Karşınızdaki insan sizin yapamayacağınızı ummuş ama siz yapmışsınız. Yani el mahkum. Artık gerçekler gün gibi ortada ve mecburen yapmalıyım dediği bir noktaya gelmiş. Özellikle Kasım'ın başında ki bakın birisi de geçmişten ve gelecekle bağlantılı birbirlerini tutuyorlar. Sizin sanki bir tarafınız var bahar bahçe, bir tarafınız var yaprak döküyor. Biri diyor ki kendisine sen yaparsın, halledersin, başarırsın. Öbürküsü diyor ki hayır ya şöyle olursa, hayır ya böyle olursa. Ve bunlar kendi aralarında köprü kurmuş gibi görünüyorlar. Biri çok ciddi gelecek odaklı, biri çok ciddi geçmiş odaklı. Şimdi bugününüze geldiğimde ben sizin bu ikilinin diyelim sağ tarafınız ve sol tarafınızın konuşmaları. O kadar çok dengelemeye ihtiyacınız var ki dengeleyeceksiniz de.
Özellikle Kasım'ın sonuna kadar bir eşeğe binmiş gibi çıkmışsınız. Şimdi eşeğe binip çıkıyorsunuz. Arkanızda geriye bakan biri kalıyor. Yani siz bir kısmet yakalıyorsunuz. Ve ben bu kısmetle önümü açacağım der gibi eşeğe binmiş gidiyorsunuz. Ama arkanızdan bir ses, bir iç ses, bir düşünce ya da belki de bir kişi size ara ara geçmişe bakmanıza sebebiyet veriyor. Fal da diyor ki bakma artık. Gerçekten bırak geçmişte kalsın. Yani hiçbir şey artık eskisi gibi değil. Ama sizi ben burada resmen at, eşek dedim ama at gibi de gördüğüm için böyle kısmetin üstüne binmiş gideceksiniz. O atın şahlanmasını istiyorsanız biraz sabır göstermelisiniz. Kasım'ın sonunda çünkü bazı gelişmeleriniz sizin adınıza inanılmaz güzel diyebiliyorum arkadaşlar. Şimdi Aralık ayında resmen iki tane yol var böyle arda arda. Hatta Aralık'ın sonunda gittiğinizde kalabalık da olacak. Şimdi siz birisi karşınıza çıkmış sizin Aralık sonu diyelim. Aralık başı diyelim, pardon özür diliyorum. Aralığın başında birisi karşınıza çıkmış diyor ki ya senin için şunu şunu uygun görüyorum ya da böyle bir durum var, eşlik eder misin? Sizin Aralık başında bir fırsatla karşılaştığınız çıkmış arkadaşlar. Bu fırsat sizin adınıza hayırlı mı deseniz evet derim. Çünkü ortası gibi tekrardan bir yol ya da bir dilekle karşılıklı hem de bu ilk fırsatı değerlendirdiğiniz için gelişecek bazı kısmetli fırsatlarınız var. Gelişmeler var diyelim. Şimdi aralığın 15'inde bayağı karşılıklısınız. Ama etrafınızda sarılmış bir resmi ibare de var. Bu şu anlama gelir. Hani bir mal, miras, dava, sınav, belge, bu neyse sizin hayatınızda artık netleşmeye ya da konuşulmaya başlanmış demektir. Aralık'ta kesinlikle bu süreci takip edecek olduğunuzu görüyorum. Şimdi aralığın sonunda çünkü bir yol var ki bu yol tıpkı geçmişteki olduğu gibi yine aynı konuyla da alakalı olabilir. Ama benim buradan aldığım enerji sizin zaten aldığınız resmiyetle ilgili, belgeyle ilgili bir vesvese ve bu sonucu da kendiliğinden hani sizi uğraştırıyor mu? Hayır. Ama düşüncesi olarak biraz kendi kendinizi yoracak mısınız? Özellikle Ocak ayı diyebiliriz buna. Çünkü resmi ibarelerde Ocak ayında çıkmış. Yani imza olarak gördüğüm şeyler. Belli ki bugüne kadar hadi oturalım. Ocak'ta da işte taşınırız. Hani Aralık sonunda da ev değiştiririz. Hani o da bir yeni bir sözleşme demek, yani imza demek. Ama onun dışında inanın bana Ocak ayınızın sonuna kadar son gittikleri yol, bu kalabalığın gittikleri bir yol var. Sizi de oraya davet ediyorlar ve çekiyorlar gibi çıkmış zaten. Hani orada herkesin kafası karışık mı karışık ama ben sizi güçlü görüyor muyum? Kesinlikle.
Yani sizin şu Aralık'taki süreciniz ocağı etkileyecek bir süreç. Ocak ayındaki ise karşınızda aldığınız insanlar var. Evet ama hani hiç tökezlememişsiniz ya da o kadar güzel sonuçlar elde etmişsiniz ki kafanızda kurduğunuz planı gerçekten uygulamak için daha ne olsun ki dediğiniz bir Ocak sonu var diyebiliyorum. Karşınızdaki sizden büyükler varsa da sizi pür, pür dikkat dinliyorlar. Yani uygulamanız aslında Ocak sonu itibariyle olur ve siz de büyük bir oh be dersiniz diyebiliyorum. Arkadaşlar bakalım ocağın sonunu hallettik. Karşımızdaki insanlar küçüldü. Arkamızda da desteklediğimiz insanlarımız var. Resmi süreçte sonlanmış görünüyor. Aldınız ya da verdiniz diyelim ona. Borçsa da ödendi diyelim. Ama Ocak sonu itibariyle hayatınızdaki döngü sizin adınıza çok daha hayırlı bir döngü. Şimdi şöyle söyleyeceğim size. Gördüklerimi aktaracağım tabii ki de yine. Burada diyor ki tabakta senin aileyle ilgili bütün uğraşını sen geride bıraktın. İşte bu hani geçmişte bırakmıştınız. Gününüz daha stabil ama siz bir de resmi süreç bekliyor dedik ya. Bu resmi sürecin aileyle alakalı olduğunu varsayarsak Ocak sonunda zaten yönünüz yön, engelleriniz kalkmış ama aileyle ilgili gerçekten çok büyük bir ya anlaşmadır o ya bir sorun olmadığı için öyle görüyorumdur. Pür pak desem yere inanın bana. Şimdi işle ilgili de gücünüze güç katmışsınız gibi. Hani oradaki komanda sizsiniz de çevrenizdeki insanlar da böyle sizi dinleyeceklermiş gibi. Çok da güzel bir kısmet var. Yani sizin kendi halinde çalıştıysanız dahi hakkını aldığınız, hakkını aldıktan sonra da hani kısmet kısmeti getirir derler ya. Özellikle Mart ayında ya yeni bir proje, ya yeni bir zam, ya yeni bir terfi. Yani kısmetle alakalı iş tarafınıza baktığımda temiz mi görüyorum? Evet. Hanenin içini gene özellikle Şubat itibariyle çok temiz olarak vermiş. Çok da güzel bir güneş doğmuş gibi. Ha, dedikodunuz mu yapılır? Yani ben dedikodudan ziyade konuşulacak olduğunuzu söyleyebilirim. Şimdi aşkla alakalı koca bir çınar ağacı çıkmış. Ağacın altına şükreden bir siz var. Gücünüze güç katan biriyle beraber misiniz? Evet. Yani sanki böyle küçük, önceden daha küçük olan bazı şeyler büyümüş artık ve tamam demişsiniz siz. Niğde'nin neysi, Zonguldak'ın Z'si harfleri olabilir. Ama bir ağaç, bir murada erme hali söz konusu. Önceden az olan, size yetmeyen bazı şeylerin köklenmişliğini görüyorum burada. Ne zaman deseniz, evet yine adınızdan söz ettirecek misiniz? Evet ama Şubat ayı itibariyle diyelim ona. Mart'ta bu kök güçleniyor. Yetmiyor dediğiniz şeylerin yettiğini hani bir güçlenme, toparlanma olarak veriyor. Nedir?
Önünüzdeki kişi size bu zamanında az yapmış ya da küçük gelmiş, az gelmiş dediğimiz her neyse. Bununla alakalı şöyle bir düşünecek. Düşünüyor da. Yanında bir kişinin etkili olduğunu sonucuna varmış. Ya ben sizin aşk tarafınızı hayatınızda biri yoksa bile Şubat sonrasında var olan şeyler yetmiyordu ya, yani birilerinin olmaması sizi üzüyordu ya, yetmiyordu ya. İşte artık yetme zamanı Mart. Mart itibariyle aşk kokusu var diyebilirim. Çok da güzel bir ağaç çıkmış. Yani bir murada erme söz konusu. Mart itibariyle hem işinizi hem ailenizi hem aşk tarafınızı gerçekten kısmetli görüyorum arkadaşlar. Ben bir murada ermişlik olacak aşk tarafında. Size yetmeme sebepleri de biri yüzünden yetiştiremiyormuş da o kişi de küçücük kalmış. Karşınızdaki insandan her şekilde sana ne gerekiyorsa onun için çaba harcayacağım diyorum Mart ayında. Yeni aşka da yelken açabilirsiniz. Soruna giden ilişkilerinizi de artık murada ermiş olabilirsiniz. Ve yalnızsanız da biri hayatınıza girebilir arkadaşlar. Ben tabii ki de kolektif olduğu için dilimi döndüğünce rehberlik etmeye çalıştım. Öncelikle dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. Aşağıda bırakmış olduğum bir link var. Tıkladığınızda sadece WhatsApp üzerinden bana yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine bana ulaşım sağlamanız mümkün. Tabii ki de sadece yazarak. Her sabah 10, her akşam 6'da mutlaka iki ayrı fal videosu. Her gün saat 3'te de bir tarot açılımı yapmaktayım. Gerçekten Buket Hanım çok pozitifsiniz. Enerjinize sağlık diyorsunuz ya. Sizin enerjinize sağlık. Ben sayenizde devam ediyorum bu pozitif enerjiyle yoluma. O yüzden iyi ki sizler de varsınız. Tabii ki de süreç boyunca da birbirimize iyi geldik. Ama sağlığımızla sınanıyoruz. Bu dönem bizleri maalesef ki bu tecrübe yaşattı. Kışın tekrar gelmesiyle acabalarımız bir arttı. Hani panik eden, daha çok vesveseler kuran ya da olumsuz bakış açısında olan insanlar haline geldik. Dilerim ki bu illetin kökü korur da biz de gerçekten özgürlüğümüzün tadını çıkartabiliriz arkadaşlar. Şöyle tabii ki de sağlığımız yerindeyse su yolunu bulacak ve tabii ki de sınanma dünyasındayız. Ama kapanan kapılarımız varsa yenileri mutlaka açılacaktır. Belki daha hayırları açılacaktır. Elbette ki en yakınlarımızdan darbeler yiyoruz. Bu da bir sınav ama yani ben bedduadan korkuyorum. Negatif enerjisi sevdiğinden çıkıyor o enerji diyorlar. Geri dönüyor diyorlar. O yüzden benim naçizane tavsiyem şudur. <coughs> Bir insan kalbine biriktirdikleri kadar arkadaşlar etrafındakilerine sunabiliyor. Siz kalbinizi temiz tutun, güzelliklerle doldurun. Size geri dönsün. Beddua da etmeyin, negatif enerjisinin üstüne de çekmeyin. Etme bulma dünyası kim neyi yaşattıysa hasta yaşayacak zaten kendisi de. Siz siz olun, ilahi adaleti teslim edin ve arkanıza yaslanın arkadaşlar.
En hak ettiğimiz şey gönlümüzdekilerin olduğuna inanıyorum. Gönlümüzü güzelliklerle dolduralım. Hak ettiğimizi yaşayalım. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Kalbinizi güzelliklerle doldurun. Her biri en kısa zamanda sizin olsun diyorum. Bugünlük videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için de öyle gerçekten. Hepiniz arkadaşlar en büyük zenginliğimiz sağlık. Sağlıkla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.